Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fat iki Fit oyunu çekeceğiz.
Arkadaşlar
Ben bu oyunda birazcık iz oynadım.
ilerledi.
Birazcık ilerledim. Bu kadar karakterim var. Şu var gördüğünüz gibi. Bu var. Bu var. Bu var. Topuz kafa. Rey Mysterio. Robot adam. Domdom kadın.
Dom dom kadın. <laughs>
Yok. Rey, Rey Mysterio bu. Bu Abidin. Bu topuzlu. Bu da robot adam. Bu da Domdom.
Dom dom.
Dur, Domdom istemiyorum ben. Ben şu adamı çekeceğim.
Abidin.
Heh, Abidin. Abidin! Ne oldu dayı? Bugün seninle birlikte şişmanlayacağız. Hadi gidelim. Abidin, Abidin, Abidin.
Bu oyunda ben de oynayacağım arkadaşlar.
Vii güm.
Yiğit'in tabletinde ben de oynayacağım.
Arkadaşlar Abidin zayıfladı. Abidin zayıflıyor. Duvarlardan atlıyor. Arkadaşlar oyun şöyle. Zayıflayıp duvarlardan atlıyoruz. Şişmanlıyoruz. Böyle zayıflayıp buralardan atlıyoruz. Şişmanlayıp camlardan geçe, geçmeye çalışıyoruz. Ö
Yana kaydı.
ben bir tas kafayım.
Ver ben oynayacağım şimdi.
Dur. Heh, Zeynep'te sıra. Arkadaşlar sıra sıra oynayacağız. Şimdi Zeynep oynuyor. Zayıfla Zeynep ve atla. Hep şişmanlamaya çalış şişmanlamaya çalışma Zeynep. Atla oradan da. Heh. Oradan da atla. Oradan da atla. Heh. Oo, Zeynep beş metre uçtu. Atla. Güm. Oradan da atla. Güm. Git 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 git.
Ay.
Çevir bu tarafa, çevir parmağını. Heh. Onu al. Onu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Buna buna buna. Bir hamburger bir salatalık değil. Buna. Heh. Bir hamburger bir salatalık değil Zeynep. Aa, şişko patates yarım kilo domates oldu.
Sıra Yiğit'te arkadaşlar.
Ar arkadaşlar Abidin şişko patates yarım kilo domates oldu. Şişko patates yo yo yarım kilo domates yo yo. Hadi başlayalım.
Hadi.
Şişko patates yo yo yarım kilo domates yo yo.
Şu an şişko değiliz ama.
Evet.
Şu an zayıf.
Şimdi biraz şişkoyuz. Eh, şişmanladım. Atla Abidin. Abidin iki yüz elli kilo oluyor. Dırırt. Arkadaşlar Abidin götüne bak. Taş. Aa, terlikler gitti. <laughs>
Sıra bende arkadaşlar.
Parmak arası gitti. Parmak arası gitti. Parmak arası ne?
Sıra arkadaşlar bir bende arkadaşlar. Yanım.
Aa, çimenli bir yere geçmişiz Zeynep.
Evet, ben de fark etmedim konuştuğumuz zaman.
Evet. Abidin şu anda kemik gibi. Atla. Hamburgeri al.
Amca. Ben zayıf severim.
<laughs>
Şişko sevmem.
Şişko patates, yarım kilo domates.
Sensin o.
Hamburgeri al. Daha iyi, hız, daha hızlı gidiyorsun hamburger alınca burada.
Tamam. Aldım.
Şişko patates. Onu al. Onu al. Onu al. Onu al. Onu al. Onu al. Heh. Ona, ona öbürkünü alacaktın ya.
Yanlışlıkla elim oraya gitti.
Zeynep e, duvardan atlayacakken e, duvar...
Hı.
O çıktı.
Buldum arkadaşlar, ben buldum.
Zeynep duvardan atlayacakken salatalığı alacaksın. Camı kıracakken hamburger alacaksın. Aha. Arkadaşlar bunun ismi ne olsun? Bunun ismi Hamdi olsun. Yok. Abdurrezzakül Bülbülül. <laughs> Hadi.
Abdülrezzak öyle bülbül.
Abdurrezzakül Bülbülül. Abdurrezzakül Bülbülül. Atla. Allah. Ih. Tamam.
Arkadaşlar bunu ben ilk defa buluyorum kendim.
Evet. Abdurrezzakül Bülbülül. Ne oldu abi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Abdurrezzakül Bülbülül.
Bir de bu camlarda biz öyle, öyle büyük hamburger yerseniz cam kırılır ve suya düşersiniz ve ölürsünüz.
Ih. Salatalı suyu çıktı. Salatanın suyunu çıkardım. O kadar şişkoyum. Allah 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 Allah.
Aa.
Abidin. iki yüz elli kilo oldun.
Aa.
Abidin. Abidin.
Sıra bende arkadaşlar.
Yok Abidin değil bunun ismi. Abdurrezzakül Bülbülül.
<laughs>
Karıştırdım. Aa lollipopla. Lollipopla lahana gibi bir şey açıldı. Lahana bilmiyorum.
Soğan.
Heh. Arkadaşlar Zeynep gidiyor. Allah Zeynep bu tarafa çevir. Bu tarafa ver.
Arkadaşlar ben şişko Arkadaşlar ben şişko olmayı sevmem.
Al bütün hamburgerleri. Aa, şişko patates yarım kilo domates hatası.
Arkadaşlar ben size dedim.
Arkadaşlar Zeynep doğru söylüyor. Sakın şişko patates yarım kilo domates olmayın. Aynı oradan aynı öyle çubuğun üstünden giderken aynı öyle Zeynep gibi suya uçarsınız. <laughs> O yüzden şişko patates yarım kilo domates olmayın. Ben yine şişko patates yarım kilo domates oldum. Evet, zayıfladık. Kasla uçuyorum! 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 Uçuyorum!
Arkadaşlar Yiğit şu an öldü, aramızda yok. Arkadaşlar ben oyuna devam edeyim. Yiğit öldü gitti. Dünyadan başka yere gitti. Sesini duyan başka Yiğit.
<laughs> Arkadaşlar uzaya gittim. <laughs> Uçuyorum çok uzaklara. Düşüyorum derin sulara.
Bir şey göstereceğim.
<laughs> Ne?
Bak en üstte bak.
Ne? Ana süreç sabah.
O. Eh, o. <laughs> Çenem kırıldı.
Neyse hadi oyna.
<laughs> Hadi oyna.
Bu bölüme bir türlü geçemedik.
Hadi. Ab Abdurrezzakul Bülbülül.
<laughs> Abidin diyordu az kalsın.
<laughs> Evet, Abdurrezzakul Bülbülül. Ben Abdurrezzakul Bülbülül diyeceğim. Şişko patates, yarım kilo domates.
Öleceğim birazdan söyleyeyim.
<laughs> Uçmayacağım. Gebermeyeceğim. Aa, hamburger. Anahtar. Hamburger yememem lazım. Çok hızlı zayıfladım.
Hı.
Koş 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 koş. Abdurrezzakul Bülbül koş. Abdurrezzakul Bülbül. Arkadaşlar adamın ismi o kadar uzun ki neredeyse adamın ismini bitirene kadar finish'e geliyorduk. Abdurrezzakul Bülbül. O yüzden hızlı söylüyorum.
Sıra bende arkadaşlar, ver.
Dur Zeynep bekle be. Kaç para istiyor karakter açmak için? on yedi bin beş yüz para istiyor. O zaman biz on yedi bin beş yüz biriktirelim. Al Zeynep. Abdurrezzakul Bülbül'le birlikte.
Hamburger görmedim, hamburger var.
Abdurrezzakul Bülbülül. Abdurrezzakul Bülbülül. <laughs> Çok komik değil mi isim?
Bence de komik.
Hadi.
Bak hamburger yerseniz cam kırılır.
Ana şuralar şişti. Balon gibi oldu kenarlar. Koş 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 koş. Neden koş diyorsam uç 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 uç. Ana şişko. Şişko patates yarım kilo domates oldu. Bak. Şişko patates yarım kilo domates Zeynep. Şişko patates yarım kilo domates.
Arkadaşlar karnıma bakın.
Şişko patates yarım kilo domates. Oh.
Yarım kilo dayak yemece. Al.
<laughs> Yarım kilo patates. Dur ben e, robot adamı alacağım. Hayya!
Robot adam.
Dettacu! Dettabi! Hadi baş.
Başla.
Atla.
Robot adam bakalım nasıl şişman olacak.
Göte bak. Dırr, dırr. Aa, cam varmış ya burada.
E, arkadaşlar böyle kırılır işte camlar.
Çekme. Evet. Ama kırılmadı. Geçtim. Hele hamburger yemeye devam. Atlayamayacağız. Bir metre uçtum. Dur. Dur Zeynep. Bekle.
Sırayla dedik ya.
Ben de sıra. Dur. Bekle be. Bir kere daha ben oynayacağım.
İyi peki.
Ee, arkadaşlar bekleyin. Ee, şu Rey Mysterio, Rey Mysterio ile birlikte son bir kez oynayalım. Sonra da e, videoyu bitirelim.
Evet.
Ve hadi Rey Mysterio abi. Rey Mysterio abi. Rey Mysterio Bey şişko patates yarım kilo domates oldu. Rey Mysterio şişko patates yarım kilo domates. Koş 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 koş. Geçiyoruz.
Bu internette bir oyun mu?
Geçeceğiz. İnternetsiz. Arkadaşlar bu e, oyunu siz de yükleyebilirsiniz. Fat iki Fit diye bir oyun.
Siz de yükleyebilirsiniz. Ben bir yükledim.
Son kez dedim.
Yükledim, beğendim.
Ben
Arkadaşlar bekleyin. Bu bölümü geçelim. Bu bölümü geçeyim. Sonra da videoyu bitirelim. Hayır, almayacak, almayacaktım ya. Aga be. Aga be. Almayacaktık. Aa, atladım. Abi bu ne? Oha.
arkadaşlar böyle cam kırılır işte.
Zeynep, bir sürü hamburgerler var. Nasıl geçeyim orayı ben? Nasıl geçeyim ama platformun üstüne düştüm, yaşıyorum.
Evet.
Hadi.
Arkadaşlar ben oyunu yükleyeceğim, o yüzden arıyorum.
Eh. Arkadaşlar sandığa geldik. Reis arıyor bakın. Abicim sana böyle böyle hareketler yakışıyor mu ya? Aa, bir sonraki hedefimiz ayva ile kola. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Bu videoyu burada sonlandıralım. Hep görüşürüz arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Like atıp abone ol, like atıp abone olup yandaki zil tuşunu açarsanız beni, beni çok mutlu edersiniz.
Beni de.
Hepinize bay bay. Görüşürüz ve bay bay.